Evet, değerli dostlar, daha önce Çorum Gerdekkaya Göktaşı'nın parçasını Mutlu abimiz bize hediye etmişti. Onunla ilgili videoları paylaşmıştık zaten. Part 1'de de sanayide Mustafa abimizin dükkanında şu gördüğünüz Çorum Gerdekkaya Göktaşı'nı tekrar ayna gibi parlatabildiğimiz kadar parlattık yüzeylerini. Ve gördüğünüz gibi içinde tabii şeyler var. Bu curufsu yapılar var. Delikli yüzeyler değil bakın. Curuf yapılar var. Maalesef demir grup göktaşlarının hepsi nedir? Şöyle gösterelim Muhammed onu yaklaştırırken. Aynı yüzey yapılarına sahip değil. Bu yüzden bazıları çürük. O yüzden mesela şunlar da demir grup göktaşı. Bakın dikkat ederseniz bunda da var ama fazla değil mesela kenarlarda. Ama bunda Çorum Gerdekkaya Göktaşı'na daha fazla. Şimdi şurada gördüğünüz desenlerin çıkması için Yozgat Sazlıdere Göktaşı, bu da Van Dokuzağaç Göktaşı. Bunları kenara koyuyoruz. Aynı desenler çıkacak mı çıkmayacak mı? Mutlu abi daha önce kendi çapında derken kendisi daha önce yapmıştı ve çıkmıştı o desenler. Ama o desenler tabii aradan zamanla kaybolmuş. Şimdi tedbirimizi alıyoruz. Eldivenlerimizi giyiyoruz. Tamam mı değerli dostlar? Hatta şuradan ne yapıyoruz? Yalnız şey almayı unuttuk. Oradan peçete de alayım ben. Şimdi şu Çorum Gerdekkaya göktaşımızın parlattığımız yüzeyi. Nitrik asitimiz. Önceden ben şey yapıyordum. Kulak temizleme aparatıyla sürüyordum. Şimdi direkt şöyle de bir tane şey aldık. Aparat aldık. Nedir? Şu şekilde tutacağız Ve bunun içerisine maşa, plastik maşayla şey yapacağız değerli dostlar.
Maşa.
Şimdi bunu şöyle asitin içine yatırıyoruz, tamam mı? Bakalım nasıl bir tepkime verecek. Ondan sonra şöyle diğer tarafını da çevirelim. Bekleyelim bakalım biraz. Şöyle dursun. Sen bak oraya. Şu peçetelerimizi de koyalım. Bakın ne kadar hemen asit tabi şey etmeye başladı. Kokuyu vermeye başladı. Acayip bir kokuyor. Metal şeyle, demir ve nikel şeye girince, tepkimeye girince değerli dostlar. Asiti de, elimizdeki asit de herkese verdik, bitirdik. Gittik kendimiz asit aldık ama bunun içerisinde su oranı biraz yüksek herhalde. Çünkü %56 neydi onun adı? Nitrik asit var. Üzerine %34 de su içinde oranı var. Karıştırılmış vaziyette. Bakalım şöyle bekleyelim. Ne kadar tepki verecek? Desenler çıkacak mı?
Olmazsa asiti boşu boşuna almış olduk. Asiti değiştireceğiz. Daha yüksek nitrik asit oranı olan Muhammed bir durdur. Şöyle bakayım bir. Şimdi şöyle yaptık. Şöyle bir yöntem denedik. Bakın suya asite batırıp şöyle deniyorum. Evet, şimdi tepki vermeye başladı. Tamam. Şimdi asitin içerisine yatırınca biz yine eski bildiğimiz yöntemi yapacağız. Bunun içerisine yatırmayacağız. Ben bunu anladım. Yine aynen kulak temizleme aparatıyla veya fark etmez. Bakın böyle eldiven aldım kendim. Bu şekilde deniyorum. Sararmaya başladı. Yani tepki vermeye başladı değerli kardeşlerim. Bakın. Görüyor musunuz? Şimdi Whitmas'ın desenleri çıkacak birazdan. Tainite desenleri dediğimiz desenler çıkacak. Kamatit çizgileri, Whitmas'ın desenleri ve Neumann kristalleri olarak adlandırılan bu desenler elimizdekinin orijinal %100 göktaş olduğunu gösterir. Birinci yöntem budur. İkinci yöntem ise götürürsünüz bu parçayı üniversiteye verirsiniz. X ışını tutarlar. Bu taşı parçalamaları, öğütmeleri zor olur makinaların. Farklı açılardan X ışını verirler. İçindeki elementler dökülür. Ve içindeki elementler döküldüğü zaman, az uzaktan çek de telefona zarar vermesin. İçindeki elementler döküldüğü zaman nedir onun adı? Demir oksit, demir ve demir oksit %75'in üzerinde çıkması gerekir. Bu bir. İkincisi ise değerli kardeşlerim %5 ile 5'in üzerinde nikel çıkması lazım. Yani benim bugüne kadar sattığım, test yaptığım göktaşlarında %7'nin altında nikel çıkmadı. Alt limit %5'tir. Dünya kayaçlarında %1, %2, %3 nikel oranları bulunabilir. Fakat nedir? Uzaydan gelen kayaçlar, bunlar patlamış olan asteroidlerin çekirdeğinden geldiği için, yıldızların, asteroidlerin çekirdeğinden geldiği için içinde demir, nikel, iridyum gibi elementler yüksektir. Özellikle demir ve nikel olmazsa olmaz iki elementtir arkadaşlar. Olmazsa olmaz iki elementtir. Bakın sapsarı nasıl tepki veriyor. Şimdi taşımız şekillenmeye başladı. İçine koyduğumuz zaman olmadı. İlla böyle okşamak gerekiyor yani. İlla bu şekilde sürmek gerekiyor. Çünkü daha önce de kulak temizleme aparatıyla yapıyorduk bu işlemi. Olsun, desenler çıksın da. Bu desenler çıktığı zaman elimizdeki 1 milyonda 1 milyon göktaşı. Her zaman söylüyorum. Taşı keseceksiniz. Kardeşlerim zımpara yapacaksınız. Nitrik asiti sürdüğünüz zaman eğer bu desenler çıkıyorsa elinizdeki 1 milyonda 1 milyon göktaşıdır. Zaten bu taşı götürüp üniversitede analiz yaptığınız zaman da %5'in üzerinde dediğim gibi nikel çıkacak. %75'lerin üzerinde de nedir onun adı?
Demir veya demir oksit çıkacak. Evet, şimdi bu tamam. Şunu biraz daha bekleyelim. Şimdi biz burada renk testi falan yapmıyoruz. Kesinlikle bakın nitrik asite yatırıyorum. Sarı renk verdiği için artık bunu sileceğim. Desenleri size göstereceğim. Evet, onun için de ne yapıyorum? Şu eldivenleri de çıkartayım. Bununla işimiz bitti. Hemen ne yapıyoruz? Şu sarılıklar gitsin diye bakın görüyorsunuz. Muhammed şu sarılıkları göster. Asitten kalma sarılıklar gitsin diye ne yapıyorum? Peçeteyle siliyorum. Düzgün bir şekilde sarılıkları aldığımız zaman artık taşımızdaki desenler otomatikman ortaya çıkmış olacak. Onları da size göstereceğim. Evet, şimdi en çok parlattığımız yüzey buydu. Bakın. Şuradaki farklı farklı kristal yapıları görüyor musunuz? Şöyle çevireyim Muhammed biraz daha şeysin bakın. Burada da var. Ondan sonra şurada da var. Bakın değerli kardeşlerim. İşte bu taşın göktaş olduğunu gösterir. Göktaş olduğunu ispat eder. Dediğim gibi hani bunu yapmak istemeyen kardeşlerimiz böyle bir parça keserler. Üniversiteye götürürler. OS analizi yaptırırlar. OS. Tamam mı? Ondan sonra buradan ışınları verirler. X ışınını farklı yerlerden bu taşı oluşturan elementler dökülür. Ve bu taş olan elementler döküldüğü zaman içinde demir ya da demir oksit oranı %75'in üzerinde ki %80'leri buluyor. %5 ile %20 arasında da nikel oranları çıkar. O zaman da göktaşı olduğu 1 milyonda 1 milyon ortaya çıkmış olur. Daha sonra bunun bu desenlere göre sınıflandırılması yapılır. IA, IB, IIA, IIE gibi bilim adamları bilimsel çalışmasını yapar. Meteorit bültenine kaydı yapılır. Sonra elinizdeki taş tescillenmiş olur. Son olarak tekrar şu görüntüyü gösterelim. Bu da part 2 videomuz olsun. Daha önce Gerdekkaya Göktaşı gelmişti evimizde 68 kilo. Onunla ilgili açıklamaları yapmıştım. Benim sayfalarımda var. YouTube kanalımda, Instagram'da, Facebook'ta ve TikTok'ta. Değerli kardeşlerim, gerilere giderseniz o videoyu görebilirsiniz. O taşın ana parçanın kütlesi bu. Mutlu abimdeydi. Bize geçen hediye etti. Allah razı olsun. Bir de o taşın 10 kilogramlık parçasını bulduk. Onu da sayfalarımıza yüklemiştik. Bu elimizdeki Çorum Gerdekkaya Göktaşı'nın parçası, sattığımızda parça kesmemiştik. Ama Çorum Gerdekkaya Göktaşı'nın da parçası elhamdülillah gelmiş oldu. Bunları sadece size göstermek için Koleksiyonumuza ekliyoruz. Ve durum budur. Bu işlemi yapacaksınız. Elinizdeki demirse, kırılmıyorsa, kesilmesi çok böyle spiralle, sujeti gibi malzemelerle kesilebiliyorsa, balyozla kırılmıyorsa yapacağınız işlem bu kardeşler. Keseceksiniz. Ama mıknatıs çok güçlü çeker bunlar. Ondan sonra bakın şöyle gösterelim. Gördünüz mü? Mıknatıs da çok güçlü çeker. Çünkü %75'in üzerinde demir var. Eğer bu şekilde ise, içi gümüş gibi ise değerli kardeşler yapmanız gereken çok basit bir işlem. Bunlar çok fazla masraf değil. Üniversitelere 2200 lira, işte 2000 liranın üzerinde analiz parası vereceğinize bunu yaptırabilirsiniz. Sonra bilimsel çalışmaları yapılacak ama o ayrı bir konu. Onları sayfalarımızda anlatıyoruz. Bu videoyu da böyle çekmiş olalım. Çorum Gerdekkaya Göktaşı'nın nedir? Tekrar Whitmaston desenleri, Tainite desenleri, kamatit çizgilerinin çıkartılma işlemini yaptık. Hepinize saygılar sunuyorum. Sayfalarımızı takip etmeye devam edin.